21. söz. İki makamdır. Birinci makam. Bismillahirrahmanirrahim. İnne salate kanet alel mu'minine kitaben mevkuta. Bir zaman sinnen, cismen, rütbeten büyük bir adam bana dedi: Namaz iyidir. Fakat her gün her gün beşer defa kılmak çoktur. Bitmediğinden usanç veriyor. O zatın o sözünden hayli zaman geçtikten sonra nefsimi dinledim. İşittim ki aynı sözleri söylüyor ve ona baktım gördüm ki tembellik kulağı ile şeytandan aynı dersi alıyor. O vakit anladım. O zat o sözü bütün nüfusu emmarenin namına söylemiş gibidir veya söylettirilmiştir. O zaman ben dahi dedim. Madem nefsim emmaredir, nefsini ıslah etmeyen başkasını ıslah edemez. Öyle ise nefsimden başlarım. Dedim ey nefis, cehli mürekkep içinde, tembellik döşeğinde, gaflet uykusunda söylediğin şu söze mukabil beş ikazı benden işit. Birinci ikaz. Ey bedbaht nefsim, acaba ömrün ebedi midir? Hiç kat'î senedin var mı ki gelecek seneye, belki yarına kadar kalacaksın? Sana usanç veren tevehhüm-ü ebediyettir. Keyif için ebedi dünyada kalacak gibi nazlanıyorsun. Eğer anlasaydın ki ömrün azdır hem faydasız gidiyor. Elbette onun 24'ten birisini hakiki bir hayatı ebediyenin saadetine medar olacak bir güzel ve hoş ve rahat ve rahmet bir hizmete sarf etmek usanmak şöyle dursun belki ciddi bir ihtiyak ve hoş bir zevki tahrike sebep olur. İkinci ikaz. Ey şikemperver nefsim! Acaba her gün, her gün ekmek yersin, su içersin, havayı teneffüs edersin. Sana onlar usanç veriyor mu? Madem vermiyor, çünkü ihtiyaç teker ürettiğinden, usanç değil belki telezüz ediyorsun. Öyleyse, hanei cismimde, senin arkadaşların olan kalbimin gıdası, ruhumun âb hayatı, ve latife-i rabbaniyemin havai nesimini cezb ve celbeden namaz dahi seni usandırmamak gerektir. Evet, nihayetsiz teessürat ve elemlere maruz ve müptela ve nihayetsiz telezzüzata ve emellere meftun ve pür sevda bir kalbin kut ve kuvveti her şeye kadir bir rahimi kerimin kapısını niyaz ile çalmakla elde edilebilir. Evet şu fani dünyada kemali süratle vaveylay firakı koparan giden ekser mevcudatla alakadar bir ruhun abu hayatı ise her şeye bedel bir mabudu bakiinin bir mahbubu sermediğinin çeşmeyi rahmetine namaz ile teveccüh etmekle içilebilir. Evet fıtraten ebediyeti isteyen ve ebed için halk olunan ve ezeli ve ebedi bir zatın aynesi olan ve nihayetsiz derecede nazik ve letafetli bulunan zîşûr bir sırr insani, zînûr bir latife-i rabbaniye, şu kasavetli, ezici ve sıkıntılı, geçici ve zulümatlı ve boğucu olan ahvali dünyeviye içinde elbette teneffüse pek çok muhtaçtır ve ancak namazın penceresiyle nefes alabilir. Üçüncü ikaz. Ey sabırsız nefsim, acaba geçmiş günlerdeki ibadet külfetini ve namazın meşakkatini ve musibet zahmetini bugün düşünüp musarip olmak, hem gelecek günlerdeki ibadet vazifesini ve namaz hizmetini ve musibet elemini bugün tasavvur edip sabırsızlık göstermek hiç kârı akıl mıdır? Şu sabırsızlıktan misalin şöyle bir sersem kumandana benzer ki, düşmanın sağ cenah kuvveti onun sağındaki kuvvetine iltihak etmiş ve ona taze bir kuvvet olduğu halde o tutar mühim bir kuvvetini sağ cenaha gönderir, merkezi zayıflaştırır. Hem sol cenahta düşmanın askeri yok iken ve daha gelmeden büyük bir kuvvet gönderir. Ateş et emrini verir. Merkezi bütün bütün kuvvetten düşürtür. Düşman işi anlar, merkeze hücum eder, tarumar eder. Evet buna benzersin. Çünkü geçmiş günlerin zahmeti bugün rahmete kalb olmuş. Elemi gitmiş, lezzeti kalmış. Külfeti keramete iltihak ve meşakkati sevaba inkılap etmiş. Öyleyse ondan usanç almak değil, belki yeni bir şevk, taze bir zevk ve devama ciddi bir gayret almak lazım gelir. Gelecek günler ise madem gelmemişler, şimdiden düşünüp usanmak ve fütur getirmek aynen o günlerde açlığı ve susuzluğu ile bugün düşünüp bağırıp çağırmak gibi bir divaneliktir. Madem hakikat böyledir, akıl isen ibadet cihetinde yalnız bugünü düşün ve onun bir saatini ücreti pek büyük, külfeti pek az, hoş ve güzel ve ulvi bir hizmete sarf ediyorum de, o vakit senin acı bir füturun, tatlı bir gayrete inkılap eder.'' İşte ey sabırsız nefsim, sen üç sabır ile mükellefsin. Birisi taat üstünde sabırdır. Birisi masiyetten sabırdır. Diğeri musibete karşı sabırdır. Aklın varsa şu üçüncü ikazdaki temsilde görünen hakikatı rehber tut. Merdane ya sabur de. Üç sabrı omuzuna al. Cenabı Hakk'ın sana verdiği sabır kuvvetini eğer yanlış yolda dağıtmazsan, her meşekkate ve her musibete kafi gelebilir ve o kuvvetle dayan. Dördüncü ikaz. Ey sersem nefsim, acaba şu vazifeyi ubudiyet neticesiz midir? Ücreti az mıdır ki sana usanç veriyor? Halbuki bir adam sana birkaç para verse veya hut seni korkutsa akşama kadar seni çalıştırır ve fütursuz çalışırsın. Acaba bu misafirhaneyi dünyada aciz ve fakir kalbine kut ve gına ve elbette bir menzilin olan kabrinde gıda ve ziya ve her halde mahkemen olan mahşerde senet ve berat ve ister istemez üstünden geçilecek sırat köprüsünde nur ve burak olacak bir namaz neticesiz midir veyahut ücreti az mıdır bir adam sana yüz liralık bir hediye vaat etse yüz gün seni çalıştırır hulful vaat edebilir o adama itimat edersin, fütursuz işlersin. Acaba hulful vaat, hakkında muhal olan bir zat, cennet gibi bir ücreti ve saadeti ebediye gibi bir hediyeyi sana vaat etse, pek az bir zamanda, pek güzel bir vazifede seni istihdam etse, sen hizmet etmezsen veya isteksiz, suhre gibi veya usançla, yarım yamalak hizmetinle onu vadinde ittiham ve hediyesini istihfaf etsen, pek şiddetli bir tedibe ve dehşetli bir tazibe müstehak olacağını düşünmüyor musun? Dünyada hapsin korkusundan en ağır işlerde fütursuz hizmet ettiğin halde, cehennem gibi bir hapsi ebedinin havfı, en hafif ve latif bir hizmet için sana gayret vermiyor mu? Beşinci ikaz. Ey dünya perest nefsim, Acaba ibadetteki füturun ve namazdaki kusurun meşagil dünyeviyenin kesretinden midir? Veyahut derdi maişetin meşgalesiyle vakit bulamadığından mıdır? Acaba sırf dünya için mi yaratılmışsın ki bütün vaktini ona sarf ediyorsun? Sen istidat cihetiyle bütün hayvanatın fevkinde olduğunu ve hayatı dünyeviyenin levazımatını tedarikte iktidar cihetiyle bir serçe kuşuna yetişemediğini biliyorsun bundan neden anlamıyorsun ki vazifeyi asliyen hayvan gibi çabalamak değil belki hakiki bir insan gibi hakiki bir hayatı daime için sahip Bununla beraber meşagil dünyeviye dediğin çoğu sana ait olmayan ve fuzuli bir surette karıştığın ve karıştırdığın malayani meşgalelerdir. En elzemini bırakıp güya binler sene ömrün var gibi en lüzumsuz malumat ile vakit geçiriyorsun. Mesela Zuhal'in etrafındaki halkaların keyfiyeti nasıldır ve Amerika tavukları ne kadardır gibi kıymetsiz şeylerle kıymetler vaktini geçiriyorsun. Güya kozmografya ilminden ve istatistikçi fenninden bir kemal alıyorsun. Eğer desen beni namazdan ve ibadetten alıkoyan ve fütur veren öyle lüzumsuz şeyler değil, belki derdi maişetin zaruri işleridir. Öyleyse ben de sana derim ki eğer 100 kuruş bir gündelik ile çalışsan sonra biri gelse dese ki gel 10 dakika kadar şurayı kaz 100 lira kıymetinde bir pırlanta ve bir zümrüt bulacaksın. Sen ona yok gelmem çünkü 10 kuruş gündeliğimden kesilecek, nafakam azalacak desen ne kadar divanece bir bahane olduğunu elbette bilirsin. Aynen onun gibi sen şu bağında nafakan için işliyorsun. Eğer farz namazı terk etsen bütün sayin semeresi yalnız dünyevi ve ehemmiyetsiz ve bereketsiz bir nafakaya münhasır kalır. Eğer sen istirahat ve teneffüs vaktini ruhun rahatına, kalbin teneffüsüne medar olan namaza sarf etsen o vakit bereketli nafakayı dünyeviyye ile beraber senin nafakayı uhreviyene ve zad ahiretine ehemmiyetli bir menba olan iki maden-i manevi bulursun. Birinci maden Haşiye Bu makam, bir bağda bir zata bir derstir ki, bu tarz ile beyan edilmiş. Bütün bağındaki yetiştirdiğin, çiçekli olsun, meyveli olsun, her nebatın, her ağacın tesbihatından güzel bir niyet ile bir hisse alıyorsun. İkinci maden hem bu bağdan çıkan mahsulattan kim yese, hayvan olsun, insan olsun, inek olsun, sinek olsun, müşteri olsun, hırsız olsun, sana bir sadaka hükmüne geçer. Fakat o şart ile ki sen Rezzak hakiki namına ve izni dairesinde tasarruf etsen ve onun malını onun mahlukatına veren bir tevziyat memuru nazarıyla kendine baksan. İşte bak namazı terk eden ne kadar büyük bir hasaret eder, ne kadar ehemmiyetli bir serveti kaybeder ve saye pek büyük bir şevk veren ve amelde büyük bir kuvve-i temin eden o iki neticeden ve o iki madenden mahrum kalır, iflas eder. Hatta ihtiyarlandıkça bahçecilikten usanır, fütur gelir. Neme lazım der. Ben zaten dünyadan gidiyorum. Bu kadar zahmeti ne için çekeceğim diyecek kendini tembelliğe atacak. Fakat evvelki adam der, daha ziyade ibadetle beraber sahi helale çalışacağım, ta kabrime daha ziyade ışık göndereceğim, ahiretime daha ziyade zahire tedarik edeceğim. Elhasıl, ey nefis, bil ki dünkü gün senin elinden çıktı, yarın ise senin elinde senet yok ki ona maliksin. Öyleyse hakiki ömrünü bulunduğun gün bil. La akal günün bir saatini ihtiyat akçesi gibi hakiki istikbal için teşkil olunan bir sandıkçayı uhreviye olan bir mescide veya bir seccadeye at. Hem bil ki her yeni gün sana hem herkese bir yeni alemin kapısıdır. Eğer namaz kılmazsan senin o günkü alemin zulümatlı ve perişan bir halde gider senin aleyhinde alemi misalde şehadet eder. Zira herkesin her günde şu alemden bir mahsus alemi var. Hem o alemin keyfiyeti o adamın kalbine ve ameline tabidir. Nasıl ki aynende görünen muhteşem bir saray aynenin rengine bakar, siyah ise siyah görünür, kırmızı ise kırmızı görünür. Hem onun keyfiyetine bakar. O ayna şişesi düzgün ise sarayı güzel gösterir. Düzgün değil ise çirkin gösterir. En nazik şeyleri kaba gösterdiği misüllü. Sen kalbinle, aklınla, amelinle, gönlünle kendi aleminin şeklini değiştirirsin. Ya aleyhinde ya lehinde şehadet ettirebilirsin. Eğer namazı kılsan, o namazın ile o alemin sani izül celaline müteveccih olsan, birden sana bakan alemin tenevvür eder adeta namazın bir elektrik lambası ve namaza niyetin onun düğmesine dokunması gibi o alemin zulumatını dağıtır ve o her cümerci dünyeviyedeki karma karışık perişaniyet içindeki tebeddülat ve harekat hikmetli bir intizam ve manidar bir kitabeti kudret olduğunu gösterir. <Sessizlik> Allahu nuru semavati vel ard ayeti pürenvarından bir nuru senin kalbine serper senin o günkü alemini o nurun in'ikasıyla ışıklandırır, senin lehinden nuraniyetle şehadet ettirir. Sakın deme, benim namazım nerede, şu hakikat namaz nerede? Zira, bir hurma çekirdeği, bir hurma ağacı gibi, kendi ağacını tavsif eder. Fark, yalnız icmal ve tafsil ile olduğu gibi, senin ve benim gibi bir aminin, velev hissetmezse namazı, büyük bir velinin namazı gibi şu nurdan bir hissesi var, şu hakikattan bir sırrı vardır. Velev şuurun taalluk etmezse, fakat derecata göre inkişaf ve tenevvürü ayrı ayrıdır. Nasıl bir hurma çekirdeğinden ta mükemmel bir hurma ağacına kadar ne kadar meratip bulunur? Öyle de namazın dereceatında da daha fazla meratip bulunabilir. Fakat bütün o meratipte, هو حقيقة النورانية الأساسي bulunur. اللهم صل وسلم على من قال الصلاة عماد الدين وعلى آله وصحبه أجمعين.